Arkadaşlar az vaktim var, o yüzden hızlıca iki dakika çekip kapatacağım. Bu ilk Çernobil'im. Lan lan lan. Bir şey oldu ama siz göremiyorsunuz. Çünkü o kayıt şeyiyle ilgili. İlk Çernobil'im şöyleydi bakın. <laughs> Melon Das Frul ondan yapmıştım. Yapmıştım. Konuşamıyorum. Çernobil. Buydu. Üf. Tam kötü gözüküyor. Böyleydi. Bu patlayınca ne oluyor diye soracaksınız. Bak şöyle ben iki dakika zaman durduruyorum. Şöyle tak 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 tak. Böyle güzel bir patlama oluyor işte. Ama yeni Çernobil'im hiç öyle değil. Böyle bayağı. Lan ne oluyor, deprem oluyor. Lan lan. Tamam, heh, bir şey oldu. Reklam geldi. Lan yine deprem oluyor. Bak şöyle. Niye? Lan a a lan nükleer santralin üstüne düşüyorum. Lan lan. Nükleer santral patlayacak. Ve patladı diye düşünün. Çünkü patlatınca gerçekten oyun kasıyor. Ama normal kanka direkt şöyle. Ben çünkü ne yapıyordum söyleyeyim. Şurada patlatıyordum iki dakika. Sonra direkt şunları bak şöyle yapıp öyle yapıp ne yapıyordum söyleyeyim mi? Direkt freeze'lerini çıkartıyordum. Yani donmalarını normal hali yapıyordum. Ve bundan dolayı bayağı kasıyordu. Oha. Oğlum iyi yutturdun <laughs> valla, ip gibi gözükmüyor. Neyse. Hadi o zaman şey olmadan patlat halim. Bir daha olursa söylerim. Aha bu kadar işte. Kardeşim bu kadar. E normalde normalde tabii şu patlayıp gerçek bir Çernobil'de şu, e, ilk önce şu bir reaktör patlayıp şurada büyük bir delik oluşur değil mi? Şurada delik olup buradan bak. Buradan o patlayışı görülür. Ama bunda iki tane var ve Çernobil diyorlar. Çok saçma. Neyse videomuz bu kadardı. Bu arada biraz hastaydım. Geçmiş olsun dileklerinizi alırım. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.